Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2019'da yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Belki de son top açılımı arkadaşlar. Çünkü koleksiyoncunun kutusu 148 günlüğüne gelmişti. Yani daha fazla gelmeyecek. Zaten şurada 20-25 gün sonra da 25-30 gün sonra da PES 2020 çıkacak. Artık buradan top açılımı yapmayız. Burada daha önce neler yapmıştık arkadaşlar? 3 tane siyah top bulmuştuk. Toplamda 15 tane siyah top vardı. 4, 8, 12, 4, 8, 12, 15 değil, 14 tane varmış. 3 tanesini bulmuşuz. 11 tane, 12 tane siyah top kalmış burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsaneler var. Maradona, Oliver Kahn, Batistuta, Totti, Nakata. Bakalım hepsini bulmaya çalışacağız. GP biriktirdik. Gördüğünüz gibi 726.000 GP var. Hatta 500'de MyClub paramız var. Artık öne çıkan oyuncular gelmeyeceği için MyClub parasını harcayabiliriz. Efsane bir top açılımı sizleri bekliyor arkadaşlar. Güzel bir like yapalım arkadaşlar bu videoya inşallah. Bütün efsaneleri, bütün siyah topları burada çıkartacağız. Çok fazla uzatmadan 25.000 GP ödeyelim. Evet dedik ve top açılımına başladık. Haydi bakalım, sizlere de iyi seyirler diliyorum. O ilk toptan efsane geldi. Bakalım kim geliyor. Konami, sen GP'nin burayı sıfırlayacağını biliyordun. Sen GP'nin... Oha, direkt Maradona mı geldi ilk toptan? Oha! Direkt Maradona'yı bulduk ilk toptan arkadaşlar. Sol ayaklı çünkü. Diego Armando Maradona. Daha ilk toptan bulmamız çok şaşırtıcı gerçekten. Maradona'yı baktığımız zaman özelliklerine, top kontrolü sürmesine bakar mısınız arkadaşlar? 98-99, bitiricilik 99, duran toplar yine 95'in üstünde. Hızı 82, 10 numara oyuncu. İlk efsanemizi bulmuş olduk. Hemen ileriye dedik. Hemen 25.000 GP daha ödeyelim. Evet dedik. Hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Çünkü bol miktarda GP'miz var. İspanya'ya gittik, bakalım kim geliyor. Sol ayaklı Leo Messi mi? İki efsane isim, iki Arjantinli peş peşe geliyor. Arjantin'e ismini altın harflerle yazdıran iki isim. İlki Maradona, ikincisi Messi. Peş peşe geldiler. Bakalım arkasına siyah top vermedi. Leo Messi'nin haftanın kartı vardı zaten bizde. Bunu oynatır. Bir şeyler yaparız. Hemen 25.000 GP daha ödedik. Çok fazla uzatmadan hızlı hızlı açalım bakalım. Oo, bir efsane daha. Bir efsane daha. Haydi bakalım. Konami bol çok miktarda GP'nin olduğunu fark etti. Altın top geldi.
En başta efsaneleri vermeye başladı. Normalde az GP'miz olsa vermez arkadaşlar ama sistem bence otomatikmen bunu fark ediyor. Burayı sıfırlayacağımı bildiği için efsaneleri sanki önceden vermeye <laughs> başladı gibi geldi bana. Djorkaeff. Ya bu Konami var ya, az değil bu Konami var ya arkadaşlar. Her şeyi biliyor, her şeyi biliyor Konami. Benim ne kadar GP'min olduğunu, bu kutuyu sıfırlayabileceğimi hepsini biliyor Konami. Bak peş peşe veriyor. Peş peşe efsaneleri veriyor. Sen Konami var ya. Seni biz çözdük Konami, merak etme sen. Totti'nin çoraplarına benzettim sanki. Francesco Totti'nin. Bakalım. Aynen Francesco Totti'yi de bulduk. 87 overall 3 efsane peş peşe. Leo Messi'yi saymazsak 3 efsaneyi birden bulduk. Hatta arkasına bir de altın top Zamorano'yu verdi. 2 efsane birden geldi aynı anda. Totti'nin özelliklerine baktığımız zaman bütün özellikleri gayet güzel. Hızı düşük biraz. Zamorano güzel, fena değil onun özellikleri de. Devam ediyoruz. Sen Konami var ya, sen biliyorsun, sen sıfırlayacağımı biliyorsun, veriyorsun, peş peşe veriyorsun sen efsaneleri. Bir siyah top daha geldi. Kante'ye benzettim sanki. Chelsea'den çok sağlam oyuncu Kante. Haftanın oyuncularına çok bekledim Kante'nin gelmesini. Çok isterdim. Hatta şimşekli gelirdi muhtemelen. Özelliklerine bakar mısınız ya? 96 dayanıklılığı var. Çok üstün bir oyuncu. Orta sahada tam bir dinamo diyebiliriz. Gelseydi çok güzel olurdu bu sene ama bekleyemedik. İnşallah 2020'de haftanın oyuncularına Kante gelir. Çok isterim Kante'nin gelmesini. İngiltere'ye gittik. Yine bir siyah top daha. Sanki Agüero diyecektim. Saçlarından zaten hemen gördük. Çorapları kısa. Agüero ekledik takımımıza. Arkasına iki efsane birden verdi. Agüero'nun arkasına Nakata ve Abbiati'yi verdi. Abbiati 91 boyunca. Nakata'ya bakalım özelliklerine. Fena değil. Şöyle bir bakalım kimleri bulduk şimdi. Bulamadığımız efsaneler Oliver Kahn var, Batistuta var. Onları bulana kadar da devam ediyoruz arkadaşlar. Oliver Kahn ve Batistuta'yı bulduğumuz anda buradaki işimiz bitmiş demektir.
Bastık, devam ediyoruz. Bulana kadar devam edeceğim. Bakalım nerede verecek. İspanya'ya gittik. Haydi bakalım. İspanya'dan beyaz top geldi. Geç direkt. Options yaptık. Tamam. Hemen 25.000 GP daha ödedik. Devam et dedik. Haydi bakalım. Konami efendi. Diğer siyah toplar benim için önemli değil artık. De Bruyne bende var. Hazard da var. O yüzden efsane bekleyeceğim. Ekran altın olmazsa direkt geçeceğim. Bakalım altın renk olduğu zaman efsane geliyor demek. Totti mi geliyor? Batistuta mı geliyor? Hangisi? Düzeltiyorum. Oliver Kahn mı? Batistuta mı? Batistuta geliyor sanırım. Aynen. Batistuta'yı da bulduk. Geriye bir Oliver Kahn kaldı. Efsane yağıyor. Efsane yağıyor. Konami normalde vermezdi bu topu. Bunları vermezdi daha Konami ama sen Konami, ben senin ciğerini biliyorum. Bakalım ne kadar GP harcadık. 700, 200 bin GP'de kaç tane efsane bulduk arkadaşlar. 200 bin GP'de kaç tane efsane bulduk. Normalde vermez. Konami vermez. Oliver Kahn'ı da bulduğumuz anda top açılımımız sona erecek demektir arkadaşlar. Beyaz ekran oldu. Eriksen geldi. Arkasına Lugano'yu verdi. Hızı 68 ama defansif özellikleri güzel. Hız. Tamam, bir efsane daha bulmuş olduk. Galiba bir tek, hemen çok kısa bakacağım arkadaşlar. Efsane olarak bir tek Oliver Kahn kaldı sanırım. Yok, bir de Cambiasso varmış. <clears throat> Tamam. Oliver Kahn'ı bulduğumuzda top açılımı bitmiştir. Belki yan tarafta koleksiyoncunun kutusunda şey var arkadaşlar. Beckham, Cruyff gibi. Başka kim vardı orada? <clears throat> Diğer efsanelerin olduğu koleksiyoncunun kutusu var. Oradan bir sonraki bölümde de oradan devam ederiz inşallah. Direkt geçtim ekranı. Efsane olursa direkt yönetim beceri desteği. 25.000 GP daha ödedik. Devam et dedik. Yine normal ekran. Perisic geldi. Devam ediyoruz. Oliver Kahn'ı sona saklayacak herhalde. Hadi şu GP'yi biraz daha beklet. Yan taraftan da diğer efsanelerden de top açılımı yaparız ve işte ver işte ihanet etme. Ziyech geldi. Ajax'ın F.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me High and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Arkasına bir şey vermedi. Bütün siyah topları bulmuş olduk. Bir tek Oliver Kahn kaldı. GP ile öde dedik. Hadi ver artık. GP bitti. 2 tane My Club parasıyla açabileceğimiz bir top. Ve sonunda ama Cambiasso da olabilir. Cambiasso da olabilir. Oliver Kahn. İşte bu. Sonunda bulduk. Bütün GP'yi harcattırdı. 725.000 GP harcadık. Bütün efsaneleri bulduk arkadaşlar. Toplamda bilmiyorum 12 tane siyah top bulduk. Efsane bir top açılımı oldu. Oliver Kahn'ı da bulmuş olduk. Kalecilik özellikleri gayet güzel. Artık kalemize Oliver Kahn geçecek. Efsane bir top açılımı oldu arkadaşlar. Toplam 12 tane top kaldı. Bakalım. Bir Neymar kaldı galiba. Aynen Neymar kalmış. Yani burada 11 tane, 12 siyah top vardı. 11 tanesini bulduk. Gördüğünüz gibi komple kapattık. Cambiasso'ya da gerek yok zaten. Efsane bir top açılımı oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Güzel bir like yapalım bakalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki PES 2019 bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.